Direksiyon milini sökmek gerekirse dıştan gördüğünüz şu direksiyon borusu vardır. Direksiyon borusunda 4 tane cıvata vardır. Bu boruyu söktüğünüz zaman dikkat edeceğiniz bir nokta var. Burada altta şimler vardır. Şimleri kaybetmeyin. Yine aynı yere takmanız lazım. Bunlar conta değil, mesafe ayar malzemesi. Bunları kenara ayırın. Ondan sonra bunu çıkardığınız zaman direksiyon mili çıkar. Çıkması için burada bir üste takılı olan bir direksiyon bilyası var. Bunu kibarca biraz zorlayarak, tıklayarak yukarı doğru alırsınız. Bunu aldığınız zaman aynı bilyadan bunu mili aldığınız zaman tabanda, kutunun tabanına yerleşmiş bir tane daha vardır. Onu nasıl çıkarıyorsunuz? Onu biraz ustalık işidir. Onu artık bilyelerin taneleri çıkar da yatağını nasıl çıkacaksınız onu bilemiyorum. O şekilde ihtiyaç varsa bilyaları değiştireceksiniz. Aynı şekilde mili yerine oturtacaksınız. Tekrar bilyaları üzerine diğer üstte kalan bilyaları yerleştireceksiniz. Ve direksiyon borusunu şimlerle beraber üzerine sıkacaksınız.